Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Bir önceki dersimizde Rubai Mücerred ve Rubai Mücerred'e mülhak olanları işlemiştik. Bugün de inşallah Rubai Mezid'den okumaya çalışacağız. Rubai Mezid'e geldik. Rubai Mezidu fihi, Mezidu fihi olan rubailer, yani aslı dört harftir ve ekler var. Aslı dört harftir ve bu dört harf ek almıştır. Kaç ek alabilir? İki ek alabilir. 4 artı 1, 4 artı 2, 3 gibi değildir. Çünkü bir fiilin en son 6 tane harf alabilme imkanı var. Dolayısıyla 6 tane olmalıdır en fazla. 3 de en fazla 3 tane alabilir ama 4 en fazla 2 tane alabilir. Dolayısıyla 6'yı tamamlamak için onun 3 artı 1, 3 artı 2, 3 artı 3 olabiliyordu. Burada 4 artı 1, 4 artı 2 olacak. Şimdi Rubai Mezid ve selasetun 3 kalıp limazade ala rubaiyil mücerredi, rubai mücerredin üzerine zaide olanlar içindir. Yani 3 kalıbımız var ki rubai mezittirler. Yani rubai mücerrede eklenmiş bazı harflerle meydana gelmiş olan fiillerdir. Ve huve ala nev'ayni. Bu işte 3 kalıp da yani rubai mücerrede eklenip harfler eklenip rubai mezid olup işte fiilleri oluşturan o kalıplar iki kısımdır. İki çeşittir. En-nev'ul evvelu mazide fi harfun vahidun ala rubai. 4 artı 1 olanlar. Yani mazide fi onda eklenmiştir, artırılmıştır. Harfun vahidun bir harf ala rubai 4 harf üzerine. Yani 4 harfli fiile bir tane harf eklenmiştir. Dolayısıyla 4 artı 1 olmuştur. Bu birinci nev. Diğer nev neydi? Ne olacak? İşte 4 artı 2 olacak. Yani 4'ün üzerine 2 tane harf eklenecek. Nasıl ki sülaside 3 harfli fiilin üstüne bir harf ekleniyordu. 3 artı 1, 2 harf, 3 artı 2, 3 harf, 3 artı 3. Onun 3 kısımdı. Yani 3 nev'tu. Burada ise 4 artı 1, 4 artı 2 olacağına göre dolayısıyla 2 kalıp olacak. 2 nev olacak. Afwan. 2 nev olacak. Her bir nev'in kalıpları değişebilir. Nev'ayni nev'ul evvel mazide fi harfin vahidun al rubai ve huve babun vahidun. Bu kaç tane kalıptır? Bir kalıptır. Veznuhu, bunun vezni nedir? Tefe'alele. Ya tefe'alelu tefe'alülen. Bakın tefe'alele, fe'aleleye bir ta fazla olarak gelmiştir. Dolayısıyla ne olmuştur? Tefe'alelem. Yetefe'alelu tefe'alülen. Mevzunuhu tedehrece, tedehrece. Bakın aslı dehrecedir. Dört harftir. Ta fazla olmuştur. Dehrece. Yetedehrecu tedehrucen mastarıdır. Ve alametu en yekune madihi ala hamsete harfin. Mazisi 5 harftir. Ama bizadi ta fi evveli. Başında ne fazladır? Ta fazladır. Yani 4 harf asıldır, bir harf ektir. Ve binauhu lil mutavaati. Bunun binası mutavaat içindir. Zaten mutavaati söylemiştik. Dahrectul hacere, ben taşı yuvarladım. Fetedahrece zalikel haceru, bu taş da yuvarlandı. Burada tedahrece fiilimizdir. Ta fazladır. Dahrece asıl harflerdir. 4 harf. 4 artı 1 olmuştur. Tedahrece.
Zalikel haceru bu taşta yuvarlandı. Dolayısıyla bu tedahrece bizim fiilimizdir. Mutavaat için gelmiştir. Fa ayrı bir meseledir. Zalikel haceru bu taş. Tabi burada tedahrecet tilkel haceru olsaydı daha doğru olurdu. Çünkü hacer müennesi manevidir. O nahvi bir meseledir. Tedahrecet tilkel haceru diye okusanız daha doğru olur. Fetedahrecet tilkel haceru. Bu taş da yuvarlandı. Yani ben onu yuvarlattım. O da yuvarlandı. Bu birinci nev'tu. Birinci nev neydi? 4 artı 1. Bunun da bir kalıbı vardı. Demek ki rubai mezidi ikiye ayıracağız. 4 artı 1'ler, 4 artı 2'ler, 4 artı 1'in bir kalıbı vardır. Şimdi 4 artı 2'ye geliyoruz. Ene usani huve mazide fihi, o ki kendisine artırılmıştır, eklenmiştir fihi kendisine. Harfani iki harf, ale rubai 4 harfli fiile. Yani 4 harfli fiilimiz var. Bunlar, bu 4 harfimiz de asıl harflerdir. Bu 4 asıl harfe 2 ek harf gelmiştir. Ve huve babani. Bu ikinci nev'te iki kalıptır. Yani bunun iki kalıbı vardır. Birinci nev gibi değildir. Birinci nev bir kalıbı vardır. Dolayısıyla 4 artı 1'in bir kalıbı vardır. 4 artı 2'nin iki kalıbı vardır. El babul evvel bu ikinci nev'in birinci kalıbı if'annele. İf'annele. Burada ne fazladır? Bakın fe'alele'ye bakacağız. Fe'alele mücerredi fe'alele'dir. Fe'alele. Ne fazla olmuş? Hemze bir de nun. O zaman burada iki tane harf fazla olmuştur. Asıl harflerimiz 4 tanedir. Burada iki tane harf fazla olmuştur. Yani infeale gibi düşünün. İnfeale de ini çıkardığımızda feale, fealeyi daha doğrusu çıkardığımızda in iki harf fazladır. O feale 3 harftir. İn de eklenmiştir. 3 artı 2 olmuş. Burada da in feale. Pardon, if'anlele yine ini çıkarın. Fealele 4 harftir. İn eklenmiştir. 4 artı 2 oldu dolayısıyla. Yef'alilu mudari'ı if'inlalen mastarıdır. Mevzunuhu ihrenceme yahrencimu ihrincamen mastardır ihrincamen. Alametu, bunun alameti nedir? Ene kune madi ala sittete harfin. Madisi 6 harftir. Biziyadetil hemzeti fi evveli, başında hemze fazladır. Ve nuni, bir de ne fazladır? Nun beynel ayni ve lamil ula. Birinci lamla aynül fiil arasında bir nun fazladır. Dolayısıyla burada hemze ile nun fazladır. Hemze ile nun fazla olduğuna göre burada hemze ile nun fazladır. Hemze nun iki tane harftir. Dolayısıyla 4 harfin üzerine iki harf fazla olmuştur. Ve binahu, bunun binası ne içindir? Lil mutavaati eyden. Mutavaat içindir yine. Eyden yine demektir. Nasıl ki önceki kalıbımız mutavaatti, bu kalıbımız da mutavaat içindir. Nahu ne gibi? Harcemtul ibile. Daha bu ihrencemenin aslı nedir? Harceme. Dedi ki in fazladır. İni çıkarın. Harceme. Fe'alele. Harceme. Fe'alele. Yufa'lilu. Yuharcimu. Fe'aleleten. Harcemeten. Nahu harcemtul ibile. Ben develeri topladım. Yanına getirdim. Fehrenceme zalikel iblu. Bu develer de toplandılar. Bakın burada fa'yı tabi çıkarın. Fa ayrı bir meseledir. Fehrenceme bunlar da toplandı. Bakın burada mutava gerçekleşmiştir. İhrenceme mutavaat içindir. Tabi yine nahvi bir meseledir. Fehrencemet tilkel ibil olsaydı daha doğru olurdu. Çünkü ibil de ceme gayri akıldır, müennestir dolayısıyla.
Bu da ikinci nev'un birinci kalıbıydı. Harcemedir aslı. İn fazladır. El-Bab-ı Sani ikinci bab, ikinci nev'un ikinci kalıbı if'alelle. Nedir? İf'alelle. Bu madidir. Yuf'alilu, yef'alillu bu mudari'dir. İf'illalen bu da bunun mastarıdır. Burada ne fazladır? Hemze bir de bir tane lam fazladır. Mevzunuhu, bunun mevzunu nedir? İkşa'arre, yekşe'irru, ikşi'raren. Bunun mücerredi nedir? Kaş'are. Kaş'are, fe'alele, kaş'are, ikşa'arre, hemze bir de ra. Ve alametuhu en yekune madi ala sitteti ahrufin, altı harf olacak. Biziyadetil hemzeti fi evveli, başında hemze fazla olacak. Ve harfin ahire, bir de hemze tek başına değil. Çünkü 4 artı 2'dir. 2 tane harf zayde olacak. Ve harfin ahire, başka bir harf. Min cinsi lam fi'lihi es saniyeti fi ahiri. İkinci lam fiilinin benzeri onun cinsinden sonda. Yani dolayısıyla if'alelle'deki sondaki lam fazladır. İf'alelle. İf'alelle. Orada 3 tane lam vardır. İf'alelle sondaki lam zaydedir. İkşa'arre, ikşa'arre o sondaki ra fazladır. Bir de zaten hemze fazlaydı. Dolayısıyla ikşa'arre, kaş'are, kaş'are. Ve binahu, bunun binası ne içindir? Li mübalağatil lazimi, laziminin mübalağası içindir. Yani lazım fiilin mübalağası içindir. Yani her yukarıda lazimidir. Artı o laziminin mübalağası söz konusudur. Mübalağa lazimi olan fiiller lazimi olmak zorundadır. Yani her mübalağa lazimi denilen yerler sadece lazimidir. Ondan müteaddi gelmez. Yani bir kalıpta, yani birçok kalıpta geçtiği, onlara mübalağa lazım dedikse onlar sadece lazimi fiildir. Müteaddi onlardan gelmez. Peki niye mübalağa lazımdır? Yani nereden çıkarıyoruz mübalağa var bu lazimi fiilde? لِأَنَّهُ çünkü durum şu ki yukalu denilir. Kaş'ara cildur raculi, kaş'ara cildur raculi cümlesi kullanılır. Ne zaman? İza inteşere şa'ru cildihi fil cümleti. Cümle yani kısmen az, cildihi derisi, şa'ru kılları, derisinin tüyleri, kılları eğer az yayılmışsa, inteşere yayılmaktır. Az yayılmışsa buna kaş'ara cildur raculi deriz. Kaş'are kullanırız. Yani rubai mücerredi kullanırız. Yani rubai mücerred kalıbını kullanırız. Ama ve yukalu ikşa'arra cildur raculi, ikşa'arra kalıbını kullanırız. Yani bu rubai mezidin ikinci nev'unun ikinci kalıbı olan if'alelleyi kullanırız. Yani ikşa'arra cildur raculi deriz. Ne zaman? İza inteşere şa'ru cildihi mübalağaten. Eğer derisinin işte tüyleri mübalağalı bir şekilde yani fazla yayılmışsa buna da ne deriz? İkşa'arra deriz. Yani çok yayılmışsa buna ikşa'arra kullanırız.
Az yayılmışsa buna kaş'are kullanırız. Dolayısıyla kaş'are'de az yayılma, ikşa're'de çok yayılma varsa demek ki ikşa're mübalağadır. Yani lazimidir ikisi de zaten. Kaş'are'de, ikşa're'de lazimidir. Ama ikşa're'de yayılma daha fazla olduğu için o zaman bu mübalağalıdır. Dolayısıyla bu mübalağa lazimidir. Tabi burada inteşere manasını kullandı. Aslında kaş'are cildur raculi tüyleri işte ürperdi. Yani böyle insan bir şeyden korkunca hani diken diken oldu deriz ya. Yani bu az oldu ama ikşa'arra cildur raculi tüyleri diken diken oldu. Yani tüyleri insan ürperince işte bir şey olunca başına bir şey gelince o tüyler titrer ve yayılır. Yani yayılma o titremenin, o tüylerin etkilenmesinin sonucudur. Yani tüyler bir şeyden, yani insan bir şeyden etkilenir, o tüyler işte ürperir, diken gibi olur. Sonra dolayısıyla yayılır. Bu yayılma manasını vermiş. Onun asıl birebir manası değildir, lazimi manasıdır. Bunu inşallah ayrı kitaplarda, ön kitaplarda, ileride gelecek kitaplarda okursunuz. Bu şekilde Rubai Mezid'in de kalıplarını okumuş olduk. Rubai Mezid'i ikiye ayırdık. İşte iki neva. 4 artı 1, 4 artı 2. 4 artı 1'in bir kalıbı vardı. Bu tefe'alele tedehreceydi. 4 artı 2'nin iki kalıbı var. Bu da if'anele ihrenceme yani dolayısıyla bir de if'alele yani ikşa'arre kalıbı. Bunlar Rubai Mezid'ti.